Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan Gazze ve Lübnan'a saldıran İsrail'e tepki geldi. Açıklamanın detaylarını alacağız şimdi bu tepkiyle ilgili. Ankara'dan Özlem Demirci karşımızda olacak. Özlem, seni dinliyoruz.
Evet, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısının ardından hem muhalefetten hem de iktidardan pek çok ismin tepki verdiğini söyleyebiliriz. Sabah saatlerinden itibaren bu tepkiler ard arda gelmişti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da İsrail'e sert bir şekilde tepki verdi. Gazze'ye yönelik saldırısı nedeniyle hem şiddetle kınadığını hem de lanetlediğini söyledi. Açıklamalarında bu saldırı nedeniyle İsrail'i özellikle Ramazan ayında bu saldırıların tekrarlandığını ve arttığını hatırlattı Hulusi Akar ve şu sözlerle uyardı aslında İsrail'i. Dün gece itibariyle İsrail'in Gazze şeridine orantısız güç kullanarak hedef göstermeksizin saldırılar düzenlediğini görüyoruz. İsrail'in bu saldırılarını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. İnsan haklarını ve evrensel değerleri hiçe sayan bu saldırgan tutum bölgedeki gerilimi daha da artırmaktadır, tırmandırmaktadır. Suni bahanelerle başlatılan bu saldırıların bölgesel barışa zarar vereceği açıktır ifadelerini kullandı ve İsrail hükümetine seslendi. İsrail yönetimi bölgedeki kaosu daha da artırmaktan başka bir işe yaramayacak bu saldırıları derhal durdurmalıdır sözleriyle de İsrail hükümetinin saldırıları durdurmasını istedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Akar'ın gündeminde Yunanistan'la ilişkiler de vardı. Özellikle 6 Şubat depremlerinin ardından Dışişleri Bakanı Yunanistan Savunma Bakanı'nın bölgeye geldiği hatırlatıldı Hulusi Akar'a ve bundan sonra ilişkileri nasıl etkileyeceği yönünde görüşleri alındı. Tabii ki mevcut olan bazı sorunları çözmek durumundayız. Bu sorunları Türkiye ve Yunanistan iki medeni ülke olarak iyi komşuluk ilişkileri uluslararası hukuk çerçevesinde müttefiklik ruhuna uygun olarak barışçıl yol ve yöntemlerle karşılıklı saygı çerçevesinde çözmek durumundadır. Bunu ümit ediyoruz ifadelerini kullandı. Özellikle turizm sezonunun yoğunlaştığı döneme dikkat çekti. 15 Haziran 15 Eylül tarihleri arasında tatbikatların yapılmamasına dair o anlaşmanın uzatılması noktasında bir Yunanistan'dan adım beklediklerinin altını çizdi ve şu ifadeleri kullandı. Ege ve Akdeniz'in artık gerçekten dostluk denizi olması bizim samimi dileğimiz dedi, samimi dileğimizdir dedi. Yunanistan hükümetine de bu sözlerle seslendi, bu mesajları verdi Hulusi Akar.
Peki Özlem Demirci, teşekkür ediyoruz.